Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Opel Vectra aracımızı sattık, satmak zorunda kaldık arkadaşlar. Ee, borcu bitti. Borcu bittiği için e, Honda Civic aldım. Honda Civic benim hep e, çocukluk bir hayalimdi arkadaşlar. Doğan varken de Honda'lara bakıyordum. Acaba Honda alabilir miyim? Hani olur mu, nasip olur mu diye. En sonunda nasip oldu Allah'a şükür. Opel Vectra ben aldığım günden beri hiç sevmedim. Isınamadım o arabaya. Niye derseniz Amerikan Park yap diyeceğim. Kimse aman aman elleme. İşte ağzı ışığı açıyor. İşte şey yapar, elektrik aksamında sıkıntı çıkartabilir diye. Kimse ellemek istemedi. Ayak altı led olsun, Amerikan Park olsun. Ya abi hiçbir şey yapamadıktan sonra ne anladım ben o arabadan? İşte bakımlarını yaptım yaptım yaptırdım. on bin bakımlarını yaptırdım. on iki ay boyunca bindim. Allah şükürler olsun beni iç sanayi götürmedi. O özelliğini beğendim ya. Araba güzeldi ama benlik değildi. Yani bir gence hitap etmiyordu o araba. Opel. Opel hem de ağır bir araba. Ee, kilometresi üç yüz seksen bindeydi. Ee, sattım bunu işte. Tüp vardı. Tüp Opel'lere tüp e, iyi olmuyor. Ustalar dedi. Opel'lere tüp taktım mı yağ yakmaya başlıyor diyorlardı. Ondan sonra bir türlü ısınamadım işte. Bakımlarını yaptırdım bunu. Alt takım bakımlarını yaptırdım. Teker seti değişti işte. Ondan sonra en sonunda sattım. Amcam komple motor yaptırdı onu. E, yağ yaktığı için. Ben de ondan satmak zorunda kaldım. Ben de Honda aldım. Honda'yı, Honda Civic istiyordum. Hep hayalimdeydi. Oldu. Opel dediğim gibi bir daha Opel'e binmem. Almam da. Dediğim gibi hiçbir şey yapılmıyor. Hangi ustaya götürdüysem işte aksesuar için kimse ellemedi dedi. İşte elektrik aksamı hep sıkıntılı dedi o arabalar. Ben de bir, bir an sordum. Bir daha da hemen satmak istedim. Öyle oldu yani. Ee, Opel Vectra bitti. Opel'le de binmiş oldum bu sayede. Honda Civic var işte. Honda tanıtımı gelecek yakında. İşte öyle. Öyle oldu yani. Bugün de bu kadar. Herkese teşekkür ederim.